Herkese selamlar dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda bir iPhone kullanıcısı olarak daha tanıtılmasına var ama iphone 14 serisi hakkında konuşacağım. Bilinen gerçekler, güçlü iddialar ve şahsi beklentilerimi de sizlere aktaracağım. Touch ID tekrar gelecek mi? A16 Bionic işlemcisi geliyor mu? Çentik olayı tamamen ortadan kalkıyor mu? Tasarımı ne olacak ve ne zaman çıkacak gibi sorular cevaplandırmak üzere gelin isterseniz videomuza geçelim. Biliyorsunuz Apple her zaman yeni çıkmış veya çıkacak olan seriyle birlikte büyük sesler getirir. Böyle bir tarafı var yani. Her ne kadar son çıkan iPhone 13 serisiyle birlikte benim beklentilerimi karşılayamamış olsa da neyse, devam edelim. Şimdi öncelikle iPhone 14 serisi gelecek mi? Herhangi bir ertelenme durumu söz konusu mu? Bu sorulara cevap vererek başlayalım. iPhone 14 serisi Apple'ın her sene yeni seriyi tanıtmış olduğu Eylül ayında gelecek. Yani öyle herhangi bir erteleme veya çıkmama durumu söz konusu değil. iPhone 13 serisi 14 Eylül 2021 tarihinde tanıtılıp 24 Eylül 2021 tarihinde de satışa çıkmıştı. Yine iPhone 14 serisinin de 2022'nin Eylül ayının 10 ile 15 arasında tanıtılıp bundan da 2-3 hafta sonra satışa çıkarılmasını bekliyorum. Peki iPhone 14 serisi bizlere neler sunacak? Yenilikler var mı? Beklentileri karşılayacak mı? Bunlara geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi devam edelim. Apple son iki nesilde olduğu gibi iphone 14 serisiyle birlikte de 4 tane modelle karşımıza çıkacak. Fakat bu yıl bir sürpriz yaparak mini modeli yerine Max adını vereceği yeni cihazı tanıtabilir. Tabi konu henüz kesinlik kazanmamış olsa da hal böyle olunca önümüzdeki ayda tanıtılması beklenen 3. nesil SE modelinin mini formunda gelmesi de söz konusu oluyor. Bu durumda iPhone 14 ve 14 Max modelleri ailenin nispeten uygun fiyatlı cihazları olurken 14 Pro ve 14 Pro Max modelleri ise ailenin biraz daha üst düzey özelliklere sahip pahalı cihazları olarak yer alacak. Ekran tarafında ise ben selefinin aksine tüm modellerde ProMotion teknolojisiyle entegre edilmiş 120 Hz ekran yenileme hızına sahip modeller bekliyorum açıkçası. Yani Apple'a da biraz zahmet olacak ama tüm modellerine 120 Hz ekranı getirmesi gerçekten gecikmiş bir yenilik olacak. Apple tarafında yenilik. Aslında Android tarafına baktığımızda neredeyse 5-6 bin liralık telefonlarda bile 120 Hz ekranı görebiliyoruz. İnsanlar 15-20 bin lira gibi ücretleri ödeyerek bu telefonları alıyor. Yıl olmuş 2022, düz modellerde bulunmuyordu. Artık tüm modellerde olmasını bekliyoruz. Ayrıca yine her sene olduğu gibi bu senede Type-C söylentileri mevcut. Belki baskılara dayanamayarak Apple tarafı Type-C konusunda geri adım atabilir. Hatta bu adım da atarsa gerçekten mükemmel olur diyelim. Yeni serinin kamera tarafında ise 48 megapiksellik kamera çözünürlüğüne sahip modeller görmemiz söylenenler arasında ama ben bu söylentinin olacağını düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz şirket son birkaç modelinde 12 megapiksellik kameralara takılı kaldı.
Buna ek olarak yeni iPhone'ların 8K video çözünürlüğünde destekleyebileceği söylenenler arasında, biliyorsunuz rakipleri belli bir ölçüde de olsa bu desteği sunuyordu. Apple ise eğer yaparsa 4K'ya geçiş sürecinde olduğu gibi tam yapacaktır diye düşünüyorum. Eğer bu destek sunulursa ki Apple'ı tekrardan mobil videografi şampiyonu da yapacaktır. Sosyal medyada paylaşım konusunda biliyorsunuz Apple'ın kalitesi tartışılamaz. Android tarafında görüntülerde bozulmalar olsa da Apple telefonlarda bu bozulma en aza indirilmiş durumda, hatta yok diyecek kadar az. Bir diğer kamera iyileştirmesinin ise ultra geniş açılı kamerada otomatik odaklama gelmesi de söz konusu. Apple bunu hala hazırda 13 Pro ve 13 Pro Max modellerinde kullanıyor olsa da 14 serisiyle birlikte tüm modellerde uygulaması bekleniyor. Burada Apple'ın periskopik bir telefoto lens üzerinde çalıştığı da söylense de bunun ancak iPhone 15 serisine yetişeceği söyleniyor. 14 serisinin tasarım diline bakacak olursak 12 ve 13 serisinden çok da farklı bir tasarım dilini görmeyeceğimizi söyleyebiliriz. Arka tarafında bulunan kamera adası 13 modellerinde olduğu gibi büyük lenslerle birlikte daha çok alan kaplayacak. Yine kamera sayısında herhangi bir değişiklik beklemiyorken ayrıyeten bu kameraların çıkıntı halinde değil tamamen telefona entegre bir halde geleceği de söyleniyor. Hal böyle olunca da kalınlığın bir tık artabileceği de ihtimaller arasında. Cihazın ön tarafına geldiğimizde burada büyük bir sürprizle karşılaşma olasılığımız çok çok yüksek. Neden diyecek olursanız özellikle Apple'a ait olduğu söylenen sızdırılan ekran prototiplerine baktığımızda, renderlarına baktığımızda çentik kısmında bulunan kamera ve sensörlerin delik ekran teknolojisine benzer bir formda gelebileceğini görüyoruz. Hemen bunun yanında daha ince fakat nispeten daha geniş bir sensör alanında görebiliriz. Ama ben bunun yerine hepsinin bir delik içerisinde gelmesini daha olası görüyorum. Çünkü o zaman bir mantığı olacaktır. Başka bir sızıntıya göre ise bu delik ekran teknolojisinin sadece Pro ve Pro Max modelleri olacağı yönünde. Ancak bunların dışında tasarım alanında cihazlarda herhangi bir farklılık beklemiyorum. Yani öyle çok büyük farklılıklar olacak desek yanlış olur. Ha bir de boyut olarak selefinde olduğu gibi 14 ve 14 Pro modellerinin 6.1 inç fakat 14 Pro ve 14 Pro Max modellerinin ise 6.7 inçlik bir boyuta sahip ekranla gelmesi oldukça yüksek ihtimal. Özelliklerden, tasarımdan, kameradan, önemli detaylardan bahsettik. Peki bu yeni serinin fiyatı ne olacak? Fiyat konusunda çok fazla tahmin yapılsa da genel iddia Apple'ın yeni gelecek olan 3. nesil SE modeliyle birlikte mini modellerini kaldırması yönünde. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi bu cihaz yerine iPhone 14 Max adı verilen yeni modelin gelmesi de bekleniyor. Bu durumda eğer mini modelleri de ailenin üyesi olmaya devam ederse fiyatlar da oldukça benzer olacaktır. Ancak Max isimli yeni cihaz gelirse burada iPhone 14, 14 Max, 14 Pro ve 14 Pro Max şeklinde yapılanma olacaktır. Bu da haliyle yeni iPhone 14'ün mini modeline yakın bir fiyatta olmasını beraberinde getiriyor. Böylece yeni modelde iPhone 14'ün yerine konumlanacak. iPhone 14'ün başlangıç modeli olan 128 GB'lık modeli 799 dolardan satışa sunulacakken 14 Max 899 dolar, 14 Pro 999 dolar, 14 Pro Max ise 1099 dolardan satışa sunulacak. Genel anlamda iPhone 14 serisi nasıl olacak, tasarımı, yenilikler neler olacak, fiyatı ne şekilde olacak, bunları sizlere aktardım. Sözlerimi bitirirken burada sizlere önemli bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın. Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu da biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede 2 defa bilgisayarınızın bakımı yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, sizler yeni gelecek iPhone 14 serisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlardan bizlere bu düşüncelerinizi iletmeyi unutmayın. Videoyu kapatırken kanalımıza aşağıdan abone olabilir ve videoyu da beğenebilirsiniz. Ayrıca bu tür haberlerden haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.